Altıncı sınıf öğrenciler, herkese merhabalar. Temel Dini Bilgiler. altıncı sınıf Temel Dini Bilgiler birinci dönem birinci yazılı sorularını çözmeye devam ediyoruz. Birinci soruyla başlayalım. Allah'a ve peygamberleri aracılığıyla bildirdiklerine inanmayan, onları inkar eden kişiye ne ad verilir? Müşrik, münafık, kafir, mümin. Evet, şimdi arkadaşlar burada kafiri işaretliyoruz. Neden? Çünkü hiç inanmıyor. Münafık farklı. İçinden inanmıyor ama dışından inanıyor. Mümin zaten inanıyor. Müşrik de Allah'a şirk koşuyor. Başka bir, hem Allah'a tapıyor hem başka bir ilaha tapıyor. Haşa. Başka bir şeye tapıyor daha doğrusu. O zaman e, müşrik kafir kalıyor burada. Onun için burada C şıkkını işaretliyoruz. Allah'a ve peygamberleri aracılığıyla bildiklerine inanmayan, onları inkar eden kişiye ne ad verilir? Kafir denilir. iki. Allah'a, meleklerine, peygamberlerine, kitaplarına, ahirete ve kadere gönülden inanmış kimselere ne ad verilir? Müşrik, münafık, kafir, mümin. Tabii ki D şıkkı arkadaşlar burada. İkinci soruyu D şıkkı olarak işaretliyoruz. Mümin denir. Tekrar edelim ehemmiyetine binaen. Allah'a, meleklerine, peygamberlerine, kitaplarına, ahirete ve kadere gönülden inanmış kimselere mümin denir. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Allah'a ve onun dinine inanmadığı halde inanıyormuş gibi görünen iki yüzlü kimselere ne denir? Müşrik, münafık, kafir, mümin. Evet, Allah'a ve onun dinine inanmadığı halde inanıyormuş gibi görünen. İşte bu geldi arkadaşlar. Münafıktır bu. İnanıyor ama aslında inanmıyor. İnanıyormuş gibi görünüyor. Yani dışı başka, içi başka. Diliyle söylediğini aslında kalbiyle tasdik etmiyor. Kalbi farklı şey söylüyor. Dili farklı şey söylüyor. Münafık. Dördüncü soruya geldik. Allah'a ortak koşan, Allah'a diğer varlıklara eşit tutan, hem Allah'a hem de putlara tapan, yukarıda tanımı verilen kişiye ne ad verilir? Müşrik, münafık, kafir, mümin. Müminin tarifini gördük arkadaşlar. Kafiri de gördük, münafığı da gördük yukarıdaki sorulardan. Şimdi zaten bir tane kaldı. Müşrik, o da burada tanımı yapılan. Allah'a ortak koşuyor, yani şirk koşmak. Allah'a diğer varlıklara eşit tutuyor ve hem Allah'a hem de putlara tapıyor. İşte bu nedir arkadaşlar? Müşriktir. Onun için dördüncü soruyu A şıkkı olarak işaretliyoruz. Beşinci soru. İman eden bir kimse kendini yalnız hissettiğinde hangi davranışta bulunması doğru olmaz? Kendini çaresiz hissetmez kendisini. Asla ümitsizliğe kapılmaz. İnsanlardan uzak kalmaya çalışır. Allah'a dua eder ve Allah'tan yardım ister.
Evet, iman eden bir kimse arkadaşlar yalnız hissettiğinde hangi davranışta bulunması doğru olmaz? İnsanlardan uzak kalmaya çalışır. Burası yanlış arkadaşlar. İnsanlardan uzak kalmaya çalışmakla hiçbir şey çözülmeyeceği için bunu yapmak doğru değil. Kendisini çaresiz hissetmez. Bu doğru. Asla müsrifliğe kapılmaz. Bu da doğru. Ne olursa olsun dünyanın sonu değil. Allah'a dua eder ve Allah'tan yardım ister. İster. Burası da doğru. Beşinci soru için arkadaşlar C şıkkını işaretledik. Altıncı soruya geldik. Evet, altıncı soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Altıncı soru. Aşağıdakilerden hangisi münafığın alametlerinden biri değildir? Konuşunca yalan söyler. Hak sahibine hakkını verir. Söz verene sözünü tutmaz. Emanete ihanet eder. Evet. Münafığın alametlerinden biri değildir. Arkadaşlar şu bir münafığın alameti. üç yani C'de öyle. Bunu yukarıda görmüştük. O zaman bunları işaretleyince bu kalıyor. Hak sahibine hakkını verir. Münafıkların alametlerinden değildir bu. Onun için burada B'yi işaretledik. Yedinci soru. Kur'an-ı Kerim'de tevhid inancını en iyi anlatan sure aşağıdakilerden hangisidir? Tevhid yani birleme, bir olduğunu kabul etme, tasdik etme. Kevser, İhlas, Fatiha, Nas. Evet, burada İhlas suresi arkadaşlar. Onun için Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad. Sen de ki Allah bir. Evet, onun için İhlas suresini işaretliyoruz. Yani bunu aklımızda tutalım. Tevhid inancını en iyi anlatan sure İhlas suresidir. Sekizinci soruya geldik arkadaşlar. Sekizinci soru. Aşağıdakilerden hangisi müminlerin özelliklerinden biri değildir? Namazlarında derin bir saygı içinde kılarlar. Sevap mı, günah mı dikkat etmeden her istediklerini yaparlar. Sağlıklarını korurlar. Yararsız şeylerden uzak dururlar. Evet. Müminlerin özelliklerinden olmayacak arkadaşlar. Sevap mı günah mı dikkat etmeden her istediklerini yaparlar. İşte bu müminlerin özelliklerinden değildir. Onun için sekizinci soruyu B şıkkı olarak işaretliyoruz arkadaşlar. Namazlarında derin bir saygı içinde kılarlar. Bu Mü'min suresinde Kur'an-ı Kerim'de bahsediliyor. Sonra sağlıklarını korurlar, dikkat ederler. Yararsız şeylerden uzak dururlar. Yararsız ve zararlı şeylerden uzak dururlar. Bunlar Müslümanların vasıflarındandır, özelliklerindendir. Ama sevap mı, günah mı dikkat etmeden istediklerini yaparlar. Müslüman böyle bir şey yapmaz. Yapıyorsa da yanlış yapıyordur. Onun için sekizinci soruyu B şıkkı olarak işaretledik.
Dokuzuncu soru arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'de en güzel isimlerin Allah'a ait olduğu haber verilir. Allah'ın güzel isimleri hangi kavramla ifade edilir? Evet, Kur'an-ı Kerim'de en güzel isimlerin Allah'a ait olduğu haber verilir. Allah'ın güzel isimleri hangi kavramla ifade edilir? Esma-ı Hüsna, Server-i Kainat, Hatemul Enbiya, Resulü Ekrem. Allah'ın güzel isimleri, evet. Onlar arkadaşlar Esmaül Hüsna zaten güzel isimler demek manası da. Onun için dokuzuncu soru için A şıkkını ne yapıyoruz? İşaretliyoruz. Evet, şimdi kanalımızın bir tanıtımını yapalım. Sonra videoyu bitirelim arkadaşlar. altıncı sınıfa ait arkadaşlar burada ne var? altıncı sınıfa ait yazılı sınav sorular var. Gördüğünüz gibi Arapça, temel dini bilgiler, Kur'an-ı Kerim, Siyer-i Nebi. Sonra aşağıya doğru indiğimiz zaman İmam Hatip altıncı sınıf Arapça ders kitabı tercümesi var. Eğer ki ilgi alanınıza giriyorsa arkadaşlar, İmam Hatip okuyorsanız buralara bakabilirsiniz. Yoksa videodan çıkış yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi toplamda otuz iki video var arkadaşlar. Arkadaşlar izlerken bu şekilde reklam gelir. Bunu otomatik olarak YouTube kendisi koyuyor. Bunu ilgi alanınıza girmiyorsa reklamı geçebilirsiniz. Bir beş saniye sonra reklam atla dedikten sonra geçebilirsiniz. Evet arkadaşlar, tercümeyi bu şekilde yaptık. Harac Abdullah minel beyt. Abdullah evinden çıktı gördüğünüz gibi Arapça, Türkçe tercüme edilmiş hali. Evet, altıncı sınıfa ait arkadaşlar ne var? Arapça ders kitabının tercümesi var. İmam Hatip'e gidiyorsanız tabii ki. Bununla beraber altıncı sınıf yazılı soruları var. Sınavlarda birinci ve ikinci döneme birinci, ikinci yazılılar var. Bununla beraber dini hikayeler var. Bir değişiklik olsun diye derslerden sıkılırsanız bunları izleyebilirsiniz. Şurada şöyle beğeni yapalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Evet, internet yavaş olduğu için biraz yavaş geliyor. Evet arkadaşlar, kanalımın tanıtımı bu şekildeydi. Tekrar görüşmek üzere, selametle kalın. Yani altıncı sınıf temel dini bilgiler birinci dönem birinci yazılı sorularını çözmüş olduk. Tekrar görüşmek üzere, Allah'a emanet olunuz.